Yaşamda en önemli şey içinde bulunduğumuz an. Sağlıkla nefes alabilmemiz, sağlıkla yürüyebilmemiz, sağlıkla yemek yiyebilmemiz ve sağlıkla uyuyabilmemiz. Sağlıkla görebilmemiz, bakmakla görmek arasında o kadar çok fark var ki. Acaba kaçımız evin geçim derdini, eşimizle, ailemizle problemimizi, patronumuzla sorunlarımızı düşünürken çevremizdeki güzellikleri görüyoruz? Acaba kaçımız şu kırmızı sardunyaların gerçekten güzelliğini fark edebiliyoruz? Yine acaba kaçımız şu kırmızı güllerin güzelliğini fark edebiliyoruz? İçinde bulunduğunuz ana kendinizi verdiğinizde aslında kan basıncınız yükselmeyecek. Çünkü güzel şeyler düşünmek yüzünüzde de güzel bir ifadenin, mutlu bir ifadenin yer almasına, stres hormonları yerine mutluluk hormonlarının salgılanmasına, organlarınıza daha sağlıklı olarak kan gitmesine neden olacak. Daha sağlıklı olacaksınız. Çünkü stressiz bir yaşam için anın güzelliklerini görmüş olacaksınız.